için ölebilirim? Ne için ölebilirim? Bilgisayarın arkasındaki çocuk dediğine göre yetenekliyim Yaşanan alemle beni kabul ettiklerini göremeyebilirim Kapanırsa bu bedenim yarın kesin ana sayfana düşebilirim Hikayem bitince gez hikayeleri suratımı göreceğine eminim Bu çocuk ne kadar yetenekli değil miydi? Bu motive değil mi? Desteğin için teşekkür ederiz. Biz hayattayken bunu görebilirdi. Şimdi gencecik bir bedenin daha bu oyundan çıkıp bittiğini söyleyeyim. <laughs> Cenazem kalabalık olabilir. Hatırla kardeşimiz Vio gibi. Veyahut birkaç güne mezar başında sadece göreceğim ailemi. Peki ya Muti, Korkuyor musun ölümde? Tupak gibi, Biggie gibi. Ve sokakları ölüm peşinde gibi hissediyorsun sıra seni. Paranoyaları gerçeğe çevir. Beslemek istiyordum yeteneğimi bu ara korkuyorum diyebilirim Allah'ım bir kere merhamet et kalırım uzak dualarında Daha da yakınlaşabilmem için mi yanına çağırdın kardeşim Sahte ya, ortam yüzler isler duygu yok Bu gündem değişir unuttur gider kimsenin ayrı yok Ben hayattayken hattayken diye yalvaracak halim yok Sen bunu göçtüğünde hatırlayacaksan buna ihtiyacım yok Sikimde değil dinlemeyin saçmalayamam bu kesim beni Nasıl tınladığım değil önemli olmalı ritimler üstüne ne söylediklerin Sıkıştır kelimeleri ve olabildiği en anlamlı halin Yaptıklarım ölünce basit bir eşlik olabilmek için değil Olmak istiyorum Ölümsüz Ölümsüz, ölümsüz. ölümsüz. Ha, ölümsüz. eskiden o güne Artık var mesafe aç geçirdiğim onca günde Artık üzülmek değil önemli her dakika gülme Bu güç fuzuli değil yok edeceksen gerekli ölme lafı bu çizgili bil bir tane daha çizecek seninle Bakan kusuru değil yaptığımı görgam yemeden ölme Her an bir kuş gibi yaşarsan gerekebilir görme Eve herkesten sonra girdin hep vicdanın kör bro Sokakları evden daha çok sevdin bak vicdanın kör bro Kulakların köpekten daha güzel işçi yoluna kör bro Şaraplar geminden daha çok içildi bak de kör Bu kaptan atlasam mı diye düşündürtüyor bu mahalle kör bro Kimisi bilmeden intiharda ot güzel ve hep masamda Derken ciğerim sönsün de asla sen ciğersiz olma Melodi götürür hep bak arka sokakları ezberde Beni her götürdüğünde melodi ortada rehbersiz kalma Herkes ister ilk önce doğsun güneş Kaybolsun karanlık gözler üstümde diye Korkuyorum uyanmaktan Acaba kim olacak Acaba kim olacak Yanımda uyanımda Bedelinle gezegen Bedelinle ki bunu En son kadar Kötülüğü bulduğunu Bedelinle yetenek Bedelinle mutluluğu Şarkımdan çok tutmasını istiyorum uykumu